Selamünaleyküm arkadaşlar. Gününüz aydın. Hayırlı günleriniz olur inşallah. Sizlere çiçeklerimin büyüdüğünü göstereyim dedim. Acayip orman gibi oldu burası. Hayvanlarım da var. İçeride hayvanat bahçem de var. Bir kurbağam var. Kertenkelem var. Gökyeşili mi deniyor ona? Gökyeşili diyor ona yöresel olarak. Kertenkele ya herhalde şeysi var. Arılarımız var. Hem de kocaman arılarımız. Ara sıra burada yemek yerken şey yapıyorlar. Bizi rahatsız ediyorlar. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Benim tatil bitti. Tatil bitti. Şimdi burada evimdeyim. Evime döndüm. Çok şükür Allah sağ salim. Tatil o kadardı. 3-4 günlük tatil bitti o kadar. Çok bile. Ama çiçeklerim çok güzel olmuş. Şunların güzelliğine arkadaşım vermişti onları bana. Kocaman her yere tohum. Arının siyah bir arı dadanmış buraya vallahi. Sırf bu çiçeklere geliyor. Bir de korkuyorum da ondan. Yani her şeyi yapabilir. Bir de şurada çiçeklerimi göstereyim size. Şunları ayırdım arkadaşlar, gösteriyorum. Şu doluydu. Şu çiçek kutu doluydu. Ayırdım onları. Şöylecik yaptım. Göstereyim. Böyle ayırdım kablo saksılara. Güzelce ne artık içeri de alabilirim. Şu da çok güzel olmuş. O da aşağıda bir yerdeydi. O da yalnızdı orada. Hepsini ayrı ayrı saksılara ektim. Vardı saksılarım. Bu saksımı hatta kızım almış. İsviçre'den getirdim. Zaten kızım saksı arıyormuş evde. Bakmış annem hepsini almış gitmiş. Şimdi diyorum gene gelince ben saksıları alıp geleceğim. Çalacağım saksılarını. Hepsini ayırdım. Bu da kaptaydı. Şunu göstereyim. Bu da değişik bir. Çok değişik. Bu da öyle. Şu da öyle.
Şuna baksana güzelliğine. Ablaları ben hep değişik değişik severim yani, böyle ekiyorum, bilmiyorum, becerebildiğim kadar yapmaya çalışıyorum. Ama şuna çok hoşuma gitti. Şunla bu da hoşuma gitmişti. Zaten bıraktım dibini güzelce ne şey ettim. Diplerine toprağını koydum. Özel toprak almıştım çiçeklerim için. Ama şeylerim, sardunyalarım güneşten kurumuşlar. Çok sıcak oldu herhalde. Şu da yamulmuş mu ne yapmış anlamadım. Yavrum ne oldu sana? İşte böyle. Bunlarla uğraştım bugün. Tatil bitti ama çiçeklerimin tatili yeni başlıyor. Sulanmamışlardı. Veya da üzülmüşlerdi. Geldik suladık. Güzel oldular şimdi. Birkaç sefer daha suladım. Biter zaten. Fazla su istemiyorlar da şu anda sıcak çok hava. Masanın üstüne koydum ama kaldıracağım tabii ki. Ama şu çiçeklerim de çok güzel. Onlar da su yok. Sulayamıyoruz öyle. Acayip su sıkamıyoruz. Şurada da ne var? Kaktüslerim var. Zaten bu kaktüsüm çok maşallah felaket güzel büyüdü. Seneye herhalde kaktüs inciri yeriz. Zeytinlerde de hiç yok arkadaşlar. İznik'te zeytinler kocaman olmuş. Bizimkilerde hiçbir şey yok bizim zeytinde burada. Bilmiyorum neden. Böyle bu kaktüsüm de açmış. Bu da çok güzel açmış. O firdolayı açıyor da işte herhalde susuzluktan mı açamadı, ne yaptıysa. Birine de bırakamıyorsun evin. Aslında altındaki kabımı değiştirmem gerekiyor. Onu da bilmiyorum. Gerçi şey kaplarda da duruyor. Onları içeri alacağım da daha almadım. Tabii ki şey yaparım. O da dikenlidir ama olsun. Bu da diken zaten, kaktüsler dikenli oluyorlar. Şu yağlı begonyam da öldü ölecek geçen seneden. Şu da geçen seneden bana sardunya. Vallahi maşallah bu daha güzel olmuş. Öbürler benimkiler hepsi çürüdü. O kadar da çok para verdim onlara. Bütün maaşımı onlara verdim. Bayram harçlığımı, ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım şimdi? Bir seferlik güzel olur. Kurur. Seneye artık inşallah.
Bakınız, zaten üzümler deniz kenarı olduğu için arkadaşlar çürümeye başladı. Burada olmuyor. Rüzgar vuruyor ya. Denizde suyundan, tuzlu sudan bizimki çok yakın olduğundan çürüyor, olmuyor. Zaten bunu biliyorsunuz. Bundan çok yedik bu sene. Kaynımın kesesine bereket. O yazık yiyemedi. İnşallah bir dahakine kısmet olur. Şunda dalı kırılmıştı. Ben de onu suya ektim. Daha çimlenmedi. Çimlenmesi gerekiyor. Su doldurmam gerekiyor onu herhalde. Suyu var mı onu da bilmiyorum. Varmış suyu. Çimlenmesi gerekiyor. Şu zaten bunun dibine elleyemem. O şey. Size bir şey söyleyeyim mi? Şurada kabaklarımı göstereyim size. Maşallahlık kabaklarım var. Büyümeyecekler dedim. Aldı başını. Şimdi buraya da bir de ev yapılırsa kabakları koparabilirler. Başkasının yeri burası. Ama bu sene maşallahlıklar bakın. Görüyorsunuz orada var. Aşağıda da var da görünmüyor. Oraya giremem. Şu anda oraya giremem. Geçen gün bunların yapraklarını, çiçeklerini toplayayım dedim. Arılar saldırısına uğradım. Bıraktım kaçtım. Resmen saldırıya uğradım. Arı saldırısına uğradım. Ama bunlar olurlar herhalde ben gidesiye kadar. Toplarım onları. Toplar kenara koyarım, gelince yeriz. İsteyene de veririz canım. Komşular da var hoş. Göz hakkı. Nanelerim acayip büyüdüler. Topluyoruz. Veriyorum herkese kurutun diye. Ben naneyi öyle çiğken ama salatada da çok güzel oluyor da. Eşim de yemiyor. Ben de o kadar pek. Olunca yiyorum. Hayır demiyorum. Ama çoklar maşallah. Acayip. Geçen sene maydanozum çok vardı. Bu sene maydanoz ekmedim. Bunlar çok var. Böyle. Salatalıklarım da sanki dersin sonu gelmeye durmuş gibi. Şimdi diplerini açmış.
Bugün Ağustos sonunda biterler. Çocuklarım da gelmedi ki yesinler lahanaları.
Elektriği kesebilir miyim? Çocuklara dedin ya elektrik lazım diye. Çünkü sizi bekliyorum.
Bunlar da şeylerim.
Biraz bekliyorum.
Domateslerim eşim bakmış değiştireyim ama değiştirememiş.
Bu doğalgaz borular da çok denize yakın ya, çürüyor ya.
Çok yukarı çıkmışlar.
Ne yapmak lazım?
Boyamak lazım abi. O ki bu tadilata girdi. Ben olsam boyarım. Ömrü çoğalır.
Yok, onu ben şimdi siyah boyarım.
Boş zamanda.
Boyarım şimdi. Siyah boyarım.
Yani gazeteyi koy arkasına.
Ha, boyarım ben.
Evi boyamadı.
İşte böyle. İşte böyle arkadaşlar. Size hayırlı akşamlar dileyim. Her nereden seyrediyorsanız selam olsun. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz bana da sizin baktığınız şeylerden öneriliyor. Küçük kanalım var. Büyümemiz gerekiyor. İzlenmesi gerekiyor. Fazla izlenmem yok gibi. Fazla da abonem yok. Küçük kanalım büyümedi. Belki içeriğimi de güzel yapamadım, bilmiyorum. Her nereden seyrediyorsanız selam olsun. Kucak dolusu selam olsun. Nereden seyrediyorsanız Allah'a emanet olun. Böyle çiçeklerimle kapatayım. Güzel çiçeklerimle kapatayım. Şunları çok hoşuma gitti. Kesip masaya dedim süs yapayım. Ne gerek var dedim. Kapımın önünde çiçekler var. Kesmeye hiç gerek yok. Dekor olarak onlar zaten evimin dekoru gülü. Dışarılar her yer güzelce ne.